ICHI-MOKU. ICHI-MOKU arkadaşlar teknik analizde trend döneminde kullanılan nadir göstergelerden birisidir. Zaten trend varsa ya D M I'yi kullanacaksınız ya da Ichimoku'yu kullanacaksınız. ICHI-MOKU ne demek? Esasında ICHI-MOKU Japonca bir kelime ve göstergenin tam adı şu: ICHI MOKU KINKO Hyo. Bunun İngilizcesi At One Glance Balance Bar Chart. Bar Chart'ın bir bakışta dengesini görmek gibi tercüme edebiliriz. Sevdiğim bir göstergedir. beş tane çizgi var. Bunlardan isimleri Tenkan-sen, Kijun-sen, Senko Span A ve B, öbürü de Chikou Span. Bunların da İngilizceleri böyle karşısında, iki tanesinin Türkçesi de var, dönüşüm hattı ve standart hat diye. Arkadaşlar şu bulut, Ichimoku'nun bulutu. Bu bulut Senko Span A ile Senko Span B'nin kesişimiyle oluşur. Eğer Senko Span A, Senko Span B'yi aşağıdan yukarıya doğru kestiyse bulut yeşil olur ve yükseliş trendini gösterir. Şu döneme bakalım mesela. Bakın fiyat düşüyor. Sarı renkli olan fiyat. Fiyat düşerken bakın ICHI-MOKU bulutu da kırmızıya dönüyor. Neden? Çünkü Senko Span B, Senko Span A'yı aşağıdan yukarıya doğru kesiyor. Tam tersi olduğunda yeşil renkli Senko Span A, kırmızı renkli Senko Span B'yi aşağıdan yukarıya kestiğinde de bulut gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşile dönüyor. Bu bir hareketli ortalama, bu dört çizgide esasında farklı yöntemlerle elde ediliyor. Mesela Senko Span A. Bunun şöyle yapalım. Şuradan parametreleri açalım. Bakın. Tenkan-sen, şu yeşil olan Tenkan-sen. Bakın. Tenkan-sen dokuz periyotluk bir hareketli ortalama. En yüksek fiyatla en düşüğün toplanıp ikiye bölünmesiyle bulunuyor. Niye açtım? Görülürse daha iyi akılda kalır. Kijun-sen yirmi altı periyotluk hareketli ortalama. Gene aynı yöntem. En yüksek fiyatla en düşük fiyatın toplanıp ikiye bölünmesiyle bulunuyor. Senko Span A bulutun Kısası bu Tenkan-sen ve Kijun-sen toplanıp şu ikisi toplanıp ikiye bölünerek bulunuyor. Ancak burada yirmi altı periyot ileriye kaydırılıyor. Senko Span B son elli iki periyot için gene high artı low, yüksek ve düşük toplanıp ikiye bölünüyor. Bu da yirmi altı periyot ikiye kaydırılıyor. Chikou Span fiyatın kendisi. Sadece fiyat burada arkadaşlar yirmi altı periyot geriye kaydırılıyor. Ve benim kullanış yöntemim Tenkan-sen'i yeşil kullanıyorum. Kijun-sen'i kırmızı kullanıyorum. Aynı şekilde Senko Span A'yı yeşil, Senko Span B'yi kırmızı, Chikou Span'ı da beyaz kullanıyorum. Chikou Span fiyatın birebir kendisidir. Sadece yirmi altı gün, bakın fiyat buradayken bulutun ucu yirmi altı gün ileride, Chikou Span'ın da bulunduğu yer yirmi altı gün geridedir. Şimdi fiyatın üzerine gelelim. Fiyatı da çizgi grafiğe çevirelim. Ve bakın sarı olan arkadaşlar fiyat, şu da beyaz olan da Chikou Span. Chikou Span yirmi altı gün geriye atılmıştı. Bunu on altı gün geriye atalım, biraz yaklaşsın. altı gün geriye atalım, iyicene yaklaşsın. Gördüğünüz gibi sıfır gün geriye atalım, üst üste binsin işte. Gördüğünüz gibi ne yapmış olduk? Chikou Span'ın da fiyatın kendisi olduğunu görmüş olduk. Peki bulut, bulut yeşilken bir yükseliş trendi var. Bakın bir yükseliş trendinde fiyat her yukarı doğru hareket ettiğinde buluta gelip destek buluyor. Bulut ne kadar kalınsa o kadar güçlü destek veya düşüş trendinsek o kadar güçlü direnç olur. Fiyat bulutun altına indiği zaman ve bulutta kırmızı iken düşüş trendi demektir. Ve bunu gördüğünüz zaman pozisyonu kapatmalı, kapatmak lazım. Biraz sonra zaten diğer sinyalleri de göreceğiz. Hatta açığa satış bile yapılabilir şu durumda. Fiyat bulutun üstünde ve bulutta yeşil renkliyse tabii ki pozisyon açılmalı. Buluta da bakmadan sadece Tenkan-sen ve Kijun-sen kesimleri ile de bir trendi yönlendirebiliriz. Dikkat ederseniz bunlar fiyata daha yakın hareket ediyorlar. Çünkü buluta göre bunlar daha kısa süreli hareketli ortalama. Bulutta yirmi altı ile elli iki arasındayken burada dokuz ile yirmi altı arasında Tenkan-sen dokuz, Kijun-sen yirmi altı. Bunlar Ichimoku'nun güzelliği burada ham veriden oluşuyor. Bu nedenle de Çok sağlam, çok sağlıklı bize e, bilgiler sunuyor. Beş farklı hattan meydana geliyor söyledik. İkisi bulutu oluşturur, rengini belirler. Bunu da söyledik. Diğer göstergelerle birlikte trendli piyasalarda kullanılmalı. Bundan da bahsettik. Hareketli ortalamalardan farklıdır. Neden farklı olduğunu da söyledik. Senko Span A yirmi altı periyotluk. Senko Span B elli iki periyotluk. Eğer aşağıdan yukarıya kestiyse bulut yeşil, tersi durumda kırmızıdır. Bunu da söyledik. Fiyat bulutun üzerinde ve bulut yeşil ise yükseliş trendi dedik. Fiyat bulutun altında bulut kırmızı ise düşüş trendi dedik. Bulut destek direnç olarak çalışır dedik. Kalınlığı destek ve direncin gücünü gösterir dedik. Bulutun hem üst kenarı hem alt kenarı destek direnç olarak çalışır. Üst kenardan kastım Senko Span A, alt kenar Senko Span B. Senko Span B elli iki periyotluk bir ortalama olduğu için Senko Span A'ya göre daha güçlü bir destektir. Ama bulutun kendisinin kalınlığı esas destek olarak gücünü ortaya koyar. Evet, standart olarak arkadaşlar dokuz, yirmi altı, elli iki parametreleri kullanılıyor. Ancak Fibonacci sayıları olan sekiz, yirmi bir, elli beş, beş, on üç, otuz dört, sekiz, yirmi bir, otuz dört parametreleri ile kullanımlarda görülmektedir. Her birinin farklı marketlerde avantaj ve dezavantajları vardır.